Ağam, kargo var.
Sana da günaydın Dilaver. Hoş geldin.
Ağam yemin ediyorum kaynar su gibisin bugün ha. Hem akıyor hem yakıyorsun vallahi.
Sen de kaynar su gibisin Dilaver, sen de.
Sahiden ağam. Dikkat ettin. Paçaları yaptırdım. Ayakkabı yenidir ha. Bir de ceket falan böyle işte.
Kimden gelmiş Dilaver?
Bakmadım ağam.
Şimdi doğruları konuşalım. Baktın mı, bakmadın mı?
Ağam sahiden bakmadım. Senin özelindir.
Hele baş bakalım. Ne yazmışlar?
Ağam diyor ki, kermesimize yaptığınız büyük bağış için tasarımcımızın size özel tasarladığı hediyesini takdim ederiz. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.
Dediğin lafları işte böyle yutarsın. Böyle hayırseverlik mi olur diyordun. Ama hediyeyi gönderdin. Sen var ya sen.
Ağam,
Heh.
bir de bir arkasına bak istersen.
Ulan bıçakçılar. Ulan bıçakçılar. İşiniz gücünüz şov. Neyse ben babamı alıp çıkarım Dilaver. Hadi eyvallah.